Hepin, hepinize merhaba arkadaşlar. Videom ve kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Call of Duty'deyiz. Gördüğünüz gibi karakterimiz böyle. Başlayalım. Şöyle desenimiz de var. Böyle yeşil ejderha gibi bir şeydi. Bakalım, tekiz. Çıkartmamız falan da var. Şöyle pusalım buraya. Arkamızda adam var. Öldük. Şöyle devam edelim. Bakalım. Temizledik. Devam. Devam ki. Bunu da aldık. Koş koş koş.
Operatör becerisi geldi yine. Kaç kişi aldık acaba? Burada kesin adam var. yüzde yüz eminim bundan. Uhu, iki kişi. Mermimizi yenileyelim. Mermi bitti. Şunun silahını alalım. P D B elli yedi. Severiz. Mermisi de var. Çok iyi. Yine aldım. Yani arkadaşlar bu <laughs> proluğumdan kaynaklanıyor. Kendimi övmek gibi olmasın ama iyi oynuyorum. Neyse devam. Kutumu alamazsınız. Veletler. Birbirlerini öldürttürdüm onlara. Akıllanmadı. Ve birinci sırayız arkadaşlar. Çok iyi bir maç oldu. Videomuzda beş dakika bir el daha atalım. Yani bu kadar kısa video olmaz. Antelope A yirmi diyor. Bu arada arkadaşlar artık daha kaliteli videolar çekebiliyoruz. Ekran kaydedicinin çözünürlüğünü arttırdım. Neredeyse tam bir, hatta direkt benim ekranımla aynı netlikte çekebiliyoruz. Şöyle ileri diyelim. İkinci elimizi de atalım. Tesisatta bir şeyler var. Bakalım arkadaşlar. Silah atölyesi diyor. Namlu. Şöyle yapalım. A K kırk yedimiz falan var. Setlerimizi göstereyim. Bir de A K yüz on yedi. Şimdi kullandığımız silah. Görüyorsunuz çıkartması deseni var. iki de Kordate'imiz var. üçte M dört L M G. dörtte D L K otuz üç. beşte Rus, Rus yetmiş dokuzu. altıda pompalı B Y on beş. Yine Rus bilmem ne. Hmm, kasalar falan var. Açalım. Oy.
Karbon sandık. elli giysi. Kuşan. Kuşandık zaten. Tamam, onu boş ver. Biz elli giysimize bakalım. Teçhizatlı ikili. Wow. Arkadaşlar yeni silahımız ve çok güzel. Neyse. Şimdi arkadaşlar ikinci maçımızı atalım. Bu sefer farklı bir harita olsun. Ya da o olsun ya. Oyuncuların favorisi harita rastgele. Ve bulundu arkadaşlar iki saniye içinde. Oyunun önerdiği haritaları açarsanız gayet kolay bir şekilde maç bulabilirsiniz. Bunların seviyeleri düşük herhalde. Bir tanesinden H X yüksek gibi görünüyor. Bizde de seksen dokuz, kırk dört, kırk, altmış altı. Aralarında en çaylağı benim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunların karakterlerine karşı. Ama bizim de elli G C'miz var. Ta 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 ta. Başlayalım bakalım nasıl ses çıkarıyor. Güzel. Helal. Devam. Ben orada... Lan nereye attım bombayı? Şak. Görüyorsunuz arkadaşlar, kafaya nişan alıp direkt adamları alıyorum. Kolay oluyor. Gövdeden de kolay ama o zaman zor oluyor gövdeden. Adam geldiğimizi anlayacak. Güm. <laughs> Görüyorsunuz. Silah hız-, hızlı biraz da ondan kaynaklanıyor. Biri sıkıyor. Bana sıkamazsınız. Gebertirim ben adamı. Ve geberttim. Oha. Gördüğünüz gibi normal kill dedi. Headshot demedi. Headshot. Bak yine karşındayım. Oy. Arkadaşlar adamı alıp alıp duruyoruz. Adam bıktı bizden. Allah. Sisi kendime attım. Ve adam burada olduğumuzu anlayacak. Yüzde yüz. Oha. Nihayet nişan aldı adam. Yani ilk defa. Call me. Devam edelim arkadaşlar. Şöyle şunları da almamız lazım. Bizim adam ölmüş. Sen bizim adam mı öldürüyorsun oğlum? Gebertirim lan seni. Oy sıktı. Sıkmayın lan. Seni de gebertirim. Oradan ateş ediyor, onu da gördüm.
Silahın açısının yetmeyeceği yere geldim. Silahı patlatalım. Yo, direkt bombayı atalım. One, two, three. Oy. Kendimizi patlattık. Bomba elimizde patlamadığı için iyi. Güm. Operatör becerisi var. Olabilir. Ama onun da bombalarım. Ben az bombacı değilim. Adamı aldı mı bombalarım. Oha. O zaman artık kahramanlık vakti. Bende operatör becerisi var. Huhahaha. Kötü adammış. Huhahaha. Mermi bitme sorunu yok. Zaten anca bitiriyorum o mermiyi. Lan bizim adammış o. Magic match. Call me. Lan bizim adam mıydı? Ya ama o da kill olacaktı. Ne güzel olurdu. Arkadaşlar sekizli kill aldım bu Call of Duty'de. İnanmayacaksınız ama sekizli kill diyorum. Kim inanır ki? Bunu da aldım. Uy, sıktı kavat. Lan ne sıkıp duruyorsunuz bana? Nereden aldı ya beni? Bizim bölge değil miydi orası? Adamların bölgesine gittik demek. Şimdi bir de goril bot gelmesi yok mu? Geldi. Koş. Koş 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 koş. Goril bot hadi kardeşim. Wow. Orbital kapsül. İçine bineceğiz. Adamlar ta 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 ta. O goril şey çok güzel. Etkinleştir. Ve artık goril botuz. Ben goril bot. Hepinizi... Ne oldu lan? Bir şey oldu. Kendi kendine patladı. Bombamızı kondurduk. Lan! Ve mağlubiyet. Videomuzda on iki dakika olmuş. Bir el kazandık, bir el kaybettik. Bir bok anlamadım ben bu işten. Adam mallık yapmış. Alamamış da. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.